Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün size Karamanlı bürokratların kaderine terk ettiği bir dönem içkili restoran olarak da kullanılan, şimdi ise zaman zaman sergiler için açılan Karaman'ın en önemli eserlerinden Hatuniye Medresesi'nin hüzünlü hikayesinden bahsedeceğim. Hatuniye Medresesi, Karamanoğlu Alaaddin Bey'in hükümdarlığı döneminde Osmanlı Sultanı Murat Hüdavendigar'ın kızı Melek Hatun, Nefise Sultan olarak da biliyoruz, 1382 yılında yaptırılmış. Melek Hatun, Osmanlı hükümdarları olan Murat Hüdavendigar'ın kızı, Yıldırım Beyazıt'ın kız kardeşi ve Karamanoğlu Alaaddin Bey'in eşi. Medrese yapılırken ana kurguda Selçuklu mimarisi esas alınmış, bazı ayrıntılarda Osmanlı mimarisi ve süslemede de İlhanlı mimarisinden etkilenerek bu medrese yapılmış. Medresenin batısındaki odanın kubbesi Nefise Hatun'un türbesi olarak dizayn edilmiş. Batı cephelerindeki girişler ise öğrenci hücreleri olarak tasarlanmış. Yapının kuzeydoğu köşesindeki öğrenci odasının kapısının üzerinde sülüsle şu şekilde bir şey yazılmış. İlim tahsil etmek her Müslümanın boynunun borcudur. Müslümana farzdır. Bu bir hadis. Hadis-i şerifi bu şekilde öğrenci odasının kapısının üstüne sülüsle yazmışlar. Anadolu beylikleri arasında Karamanoğulları çok sayıda medrese yaptırmalarıyla dikkati çekmekte. Karamanoğulları Beyliği döneminde 3 önemli medrese inşa edilmiş. Bunları belki duymuş olabilirsiniz ama yine de tekrar etmek babında bu üç medresenin birbirlerine benzerliği bizi çok şaşırtmakta. Birincisi, beyliğin kuruluş döneminde inşa edilen Ermenek'teki Tol Medrese. İkincisi, malum gelişme döneminde inşa edilen şu an Karaman'da bulunan Hatuniye Melek Hatun Medresesi. Üçüncüsü ise beyliğin dağılma döneminde inşa edilen Niğde'deki Ak Medrese. Bu üç medresenin yapısına baktığımız zaman birbirlerine çok benzediğini görmekteyiz. Peki gelelim Hatuniye Medresesi'nin hüzünlü hikayesine. Karamanoğlu Ali Bey dönemi Osmanlı İmparatorluğu'nun çatışmalarının en yoğun yaşandığı dönemmiş. Karamanoğlu Ali Bey'in Osmanlı hükümdarı Murat Hüdavendigar'ın kızı Melek Hatun'la evlenmesi kendi aralarında geçici olarak bir anlaşma sağlamış ve bir barış ortamı doğmuş. Tabi bu çok fazla uzun sürmemiş. Osmanlı Padişahı Murat Hüdavendigar'ın ölümünden sonra tahta Osmanlı hükümdarı Yıldırım Beyazıt geçer. 1398 yılında kız kardeşinin kocası olan Alaaddin Bey'in yeniden Osmanlı topraklarına saldırması üzerine Alaaddin Bey'i öldürtür.
Yaşanan bu olayla Yıldırım Beyazıt eski Larende olan Karaman'ı ele geçirir ve kız kardeşi Melek Hatun ile oğulları Mehmet ve Ali Bey'i Bursa'ya gönderir. Doğal olarak oğulları bundan çok olumsuz şekilde etkilenir. Böylece Melek Hatun Karaman'dan ayrılmak zorunda kalır. Özellikle Melek Hatun'un oğulları bu olaydan çok fazla etkilenirler. Ancak kaderin cilvesi Melek Hatun'un beraberinde Bursa'ya götürdüğü Ali Bey 15. yüzyılın başlarında Niğde ve çevresinin beyi olarak geri dönecektir. Peki size bunları neden anlattım? Ecdadın bize mirası olan Hatuniye Medresesi'nin durumu, Karaman'daki bürokratların bu esere karşı ilgisizliği beni çok fazla üzmekte. Bir de zamanında restoran olarak kullanıldığı dönemdeki fotoğraflar içimizi çok acıtmakta. İnternetten bunları görebilirsiniz. Bağımsız belediye başkanı adayı olarak Allah nasip eder de belediye başkanı olursam yapacağım en önemli projelerden bir tanesi bu olacak. Hatuniye Medresesi'ni 6 ay içerisinde eski ihtişamına ve hak ettiği değerine kavuşturacağız. Peki ne yapacağız? Konya'da Kapsül Teknoloji Platformu diye bir platform var. Buraya gittim, ben ziyaret ettim. Muhteşem bir mekan. Konya Belediyesi'nin bünyesinde, Konya Belediyesi'nin sahipliğinde yapılmış muazzam bir yapı. Biz bu kapsül denilen yapıyı, teknoloji platformunu daha modern ve bilim odaklı şekilde gerek müze olarak halka, gerekse de üniversite doktora öğrencilerinin bilimsel araştırmalarını yaptığı bir merkez olarak tasarlayıp hizmete sunacağız. Ecdat yadigarı olan Hatuniye Medresesi şu anki durumunu hak etmiyor. Mutlaka bu şekilde bir şekilde çözüm bulmamız gerekiyor. Bu vesileyle içinde bulunduğumuz Ramazan ayının tüm Müslümanlara barış ve huzur getirmesini diliyorum. Hürmetlerimle.